Gezgin Müzisyen YouTube kanalına hoş geldin. Bugün artık nota okumada parçalarla devam edeceğiz. Neredeydik? Gitarda birinci tel üzerindeki notaların porte üzerindeki gösterimlerini öğrenip onları içselleştirmiştiniz. Şimdi onları parçayla iyice pekiştirelim. Peki niye yapıyoruz bunu? Çünkü önce parçanın melodisini iyice bilmen lazım. Hocam ben fingerstyle çalmak istiyorum diyen yüzlerce mesaj alıyoruz. Peki bu nasıl başlıyor arkadaşlar? Melodiyi önce tamamen bilmen lazım. Sonra armoni bilgileriyle içselleştirip sağ el teknikleri, sol el teknikleri güçlendirerek hepsini harmanlayıp olan bir şey. Bunun ilk adımı da şarkının melodisini iyice içselleştirmek. Ağzımızla söyleyebilmek, gördüğümüzde okuyabilmek. Şimdi bu içselleştirmeyi hep beraber yapalım. Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi önce Oğuzhan, önce ne yapmamız lazım? Bu nasıl gözüküyor gözünüze? Arapça gibi mi? Yoksa artık aa ben şunu biliyorum, aa ben şunu biliyorum gibi mi? Önce onu analiz etmeniz lazım. Hızlıca bir analiz edelim. 2 dörtlük parçamız. Her ölçüde 2 tane vuruş oluyor toplam. Yarımşar vuruştan burada 2 vuruş var. Hızlı hızlı geçeceğim bunları. Artık çok basit bilgiler sizin için. 2 tane İzmir. Bir tane İzmir, bir tane Van. Karaman, İzmir. Hep bak 2 vuruş var. İzmir, Van, İzmir, İzmir. Karaman, Van, İzmir, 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 Van. Sadece şurada bir sanki böyle bir değişiklik varmış gibi bakın. Gelibolu, Ankara, Terazi, Van. Her şey çok normal. Fakat şu çoğaltma bağı bu notayı okumamamız gerektiğini söylüyor. Bunu da birazdan bakacağız. Sadece şurada bir farklılık var. Burada da aynısından var. Ankara, Terazi. Bunu çözdüğümüz zaman başka şurada noktalı bir sekizlik var. Noktalı sekizlik ama bu ne? Nota değil değil mi? Ne bu?
Sus.
Sus. Yani burada susuyoruz. Noktalı sekizlikte ne kadar susuyoruz onu bir hatırlayacağız. Bunu hatırlamayanlar için. Sonra bununla da tamamlamış ölçüyü bir tane 16'lıkla. Başka değişik. Burada mesela Ankara değil mi Oğuzhan?
Evet.
Normalde. Ama ne yapmış? 8'liğin yerine S koymuş. Eskara. Sonra bakın burada İzmir, Bursa var. Burada da yine Ankara'mız. Değişik başka bir şeyimiz yok. Burada da bir çoğaltma bağımız var. Şimdi böyle bir kısaca analiz ettikten sonra ilk video olduğu için bu kadar detaylı konuşuyorum. Notaları zaten çalıştıysan, buraya kadar geldiysen çok rahat bir şekilde yapabilirsin değil mi Oğuzhan? İlk olarak şu röprize kadar okuyalım Oğuzhan. Parçanın ilk bölümü. Önce sadece notaları okuyacağım. Sonra solfejini yapacağım. Notaları okumak aslında gerçek ismi ne demekti? Oğuzhan, notaları okumak ne demek aslında?
Bono.
Bonosunu yapacağız. Yani sadece fa, si olduğunu söyleyeceğiz. Bu şekilde. Solfejde de sesini vereceğiz fa'nın. Parçamızın tonu si minör. Si minörden yazdım. Tek tele sığdırabilmek için. Normalde tonu la minör. Bunun basit halini çalarken birinci pozisyonda la minörden çalacağız. Finger style'ını da la minörden çalacağız. Hemen geçelim. Heyecanlıyız. Bakalım. 2, son, 2.
Fa, fa, si, si, do, do, re. Re, do, si, do, do, la, la, si. Fa, fa, sol, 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 fa, mi, fa. Fa, fa, si, si, la, do, si. Fa, fa, si, si, do, do, re. Re, do, si, do, do, la, la, si. Fa, fa, sol, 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 fa, mi, fa. Fa, fa, si, si, la, do, si. Benle birlikte buraya kadar okuyabildiysen muhteşem. Senin için muhteşem bir şey. Şimdi bunu siz okuyun. Bir kere okusalar yeter değil mi Oğuzhan? Röprizsiz bir kere okuyun bakalım. Size bırakıyoruz. Bir kendinizi test edin bakalım ne kadar öğrenmişsiniz. 2, son, 2. Ben herkesin okuduğunu düşünüyorum Oğuzhan. Sen biraz karamsarsın bu konuda. Yine kötü bir şey söyleyecektin değil mi? Bir öğrenci olarak ne düşünüyorsun?
Ben İnsanlar şarkı çalmak için çok hevesleniyorlardı. Bence şu an çok heyecanlıdırlar. Bir artık şarkı işliyoruz. Şarkının notalarını görüyoruz. Yani buna heyecanla çalışacaklarına inanıyorum.
Evet arkadaşlar, bu karışık ama çok kolay bölüme gelelim. Niye kolay dedim Oğuzhan?
Çünkü kolay olduğu için olabilir.
Evet, güzel cevap. Yani kolay, neden kolay? Çünkü bizde bilgi var. Abi bilgi varsa şu karışık gözüken şey kolaydır. Ben ilk okuyanlar için söylüyorum. Belki hani belli bir süre not okuyanlar ya bu mu zor falan diyebilir. Ama onlara hani zor gibi gözükür zaten. Zor değil. Nedir? Bunun Gelibolu, bunun Ankara olduğunu, bunun terazi ve bunun Van olduğunu bilmek. Birinci bilgimiz bu. Çoğaltma bağında bir notayı diğerine bağladığını, yani şunun süresini buna bağlayarak okuduğumuzu bilmek bilgisi bize güç getirecek. Şimdi bunu okuyalım. Nasılmış? Bir bakalım. Son, ki, si, la, si, la, sol, sol, si, la, sol, fa. Si, la, si, la, sol, sol, si, la, sol, fa. Şimdi arkadaşlar şunun bir analizini yapalım. Bu neymiş? Burası aslında ne? Ankara.
Kara.
Şimdi bu Ankara'yı okuyoruz. Bu Ra'yı. Aslında biz ne yapıyoruz? Ra'yı uzatıyoruz. Burada Ankara'nın A'sı da uzuyor. Reel'de ne var? Burada bir tane terazi var.
Yani biz burada neyi yok etmiş oluyoruz? Terazinin T'si yok oluyor. O yüzden nasıl oluyor bu? Ankara Razi, Ankara Razi oluyor. Yani şunun süresi, şu Si'min süresi bu Si'ye eklendi. Burada iki tane 16'lık ne yapıyor Oğuzhan?
Yarım.
Aynen. İkisi yarım vuruş yapıyor. Bunu nasıl okuyorum? O zaman not olarak sol, sol, si, la, sol, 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 si, la, sol. Anlaşılmayan bir şey var mı Oğuzhan?
Terazi olarak okusak bir anlam olur mu?
Okuyalım. Ankara terazi, Ankara terazi. Görüyor musun? Şöyle okuyalım. Sol, sol, si, si, la, sol, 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 si, si, la, sol. Yani bu çoğaltma bağı olmazsa burada bu şekilde okunuyor. Sol, sol, si, si, la, sol, Ankara terazi. Peki çoğaltma bağı olursa nasıl okunuyor? Tekrar okuyalım. Ankara Razi, Ankara Razi. Mesela arkadaşlar bu kalıbı bence oturup nota defterine ya da bir boş kağıda yazıp bu şekilde repertuarına ekleyebilirsin. Neden ekleyebilirsin diyorum? Çünkü bunu gitarla ritim olarak da çalabilirsin. Çok güzel ritim olur bununla. Melodi olarak karşına çıkacak. Hani bir şeyi çözmüş olursun kafandaki. Zaten bunu benimsersen burada mesela Karaman olsa bile, Karaman'dan teraziye bağlasa, Karaman'dan Ankara'ya bağlasa bile şu çoğaltma bağla nasıl bağlandığını çözdüğün için ikinci bir böyle buna benzer bir şey geldiğinde olay biter. Not almak önemli arkadaşlar. Bol bol not alın. Hatta şöyle bir şey yapın. Dersi dinlerken anlamadığınız şeyleri de not alın. Onları yorumlara yazın mutlaka. Evet, şimdi alt satıra geçiyoruz. Alt satırı bütün hepsini okuyacağız. Son, ki, fa, fa, sol, sol, si, la, sol, fa, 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 re, do, si, la, si, mi, fa, sol, fa, mi, fa, re, mi, fa, mi, re, do, si, mi, fa, sol, fa, mi, fa, re, mi, fa, mi, re, do, si. Şimdi sıra sende. İki boş sayıyoruz, sonra söylüyorsun. Son, iki.
Bunu da okuduğunu düşünüyorum. Peki okuyamazsan üzülme. Ne yap? Dur dur bir daha başla. Dur dur bir daha başla. Dur dur bir daha başla. Bu şekilde iyice ezberle. Ya da böyle ekranı açık tut. Devamlı okumaya çalış. Size en tavsiye edebileceğim şey şu. Çok çok zorlananlar için çok güzel bir yöntem yapalım şimdi Oğuzhan. Bitti zaten parçamız değil mi? Buraya kadar her şey yolunda.
Evet.
Çok güzel bir şey tavsiye ederim. Mesela şurada zorlandın diyelim. Şu bölümde. Şu bölümü al. Yazabilirsin. İstersen ekrandan da yapabilirsin. Sadece bu bölümü başlatıyorum. 1, 2, son, 2, fa, fa, sol, sol, si, la, sol, fa. Fa, fa, sol, sol, si, la, sol, fa. Fa, fa, sol, sol, si, la, sol, fa. Ya da şöyle İzmir, Ankara, Razi, Van. İzmir, Ankara, Razi, Van. Aldım burayı. Bakın parça parça bölerseniz çok basitleştirirsiniz kafanızda şarkıyı. Buraya aldım. Son, 2, si, la, si, la, sol, sol, si, la, sol, fa. Si, la, si, la, sol, sol, si, la, sol, fa. Gelibolu, Ankara, Razi, Van. Gelibolu, Ankara, Razi, Van. Tabii ki bunu böyle parça üstünde çalışmaktan ziyade ne yapacaksın? Önce bizim buraya kadar geldiğimiz nota okumalarını, işte ritim, sadece ritim okumalarını, onları da çalışacaksın. İçselleştirmek, bizim amacımız içselleştirmek. Bu bir süreç. Sen buna 2-3 ayını ayıracaksın belki. Biz şimdi paylaşırken belki yavaş yavaş paylaşıyoruz ama bunu mesela belki bir sene sonra izleyen biz bütün seriyi bitirmiş olacağız. Sen bütün seriyi 3 ayda bitirip bu şarkıları çok rahat bir şekilde algılayabilirsin. Ama algılayamasan da dediğim gibi korkmana gerek yok. Mesela şu bölgeyi aldın, şu iki ölçüyü aldın. 2, 3, 4. Si, la, si, mi, fa, sol, fa. Si, la, si, mi, fa, sol, fa. Bu bölgeyi yazmadık değil mi Oğuzhan? Bu bölgeyi analiz edelim. Şurası zaten şuranın aynısı. Şu bölgemizde ne varmış ona bakalım. Şurası arkadaşlar normalde hemen çizelim şuraya. Çok iyi bildiğimiz bir nota. Şöyle yapalım. İzmir'imizi bir çizelim. Bak bu ne? Noktalı sekizlik. Noktamı koydum. Bu da 16'lık notam. Bunu biliyoruz zaten. Bursa. Yani burada ne yapacağım? Bur'u düşünüp hiçbir şey söylemeyeceğim. Sa. Burası neydi? An, Kara. Bunu okurken nasıl okuyacağım? Ankara, Sa, Ankara, Sa, Ankara, Bursa, Ankara, Sa. Şimdi bir daha okuyalım orayı. Ki, son, ki, Ankara, Sa, Ankara, Sa, Ankara, Bursa, Ankara, Bursa. Yani ilk başta mesela Ankara, Bursa, Bursa deyip çalışabilirsin. Sonra Bur'u susturup içinde bir daha yapalım bakın. 1, 2, son, 2, Ankara, Bursa, Ankara, Bursa, Ankara, Bursa, Ankara, Sa, Ankara, Sa. Şimdi notaları söyleyeceğim. Si, la, si, mi, si, la, si, mi, si, la, si, mi, si, la, si, mi, si, la, si, mi. Bu şekilde bunu oturtturup mesela burada takılıyorsan ya da böyle bir sonraki ölçüyü de alıp hani sonraki notaları da sonuçta şurayı bitirdikten sonra başka bir şeye geçiyor. İzmir'e geçiyor. Buradaki geçişi, şuradaki geçiş önemli çünkü. Oradaki geçişi de böyle bir an bocalamamak için bu şekilde iki ölçü birlikte çalışabilirsin. Deneyelim. 2, son, 2, si, la, si, mi, fa, sol, fa. Si, la, si, mi, fa, sol, fa. Hem ne yapmış olursun? Bu fa solü iyice içselleştirmiş olursun. Yani bir sürü faydası var. Arkadaşlar fark ettiyseniz diyelim şurada takılıyorsun. Salladık şimdi. Şu ölçüde takılıyorsun. T parçanın başından alıp buraya kadar gelmene gerek yok. Sadece burayı çalış. Nereye takılıyorsan orayı çalış. Bu gitarda da böyle. Yani zaman kaybına uğramasın yaptığınız işlem. Belki arkadaşlar böyle bu şekilde 10 tane şarkı analiz edeceksiniz. 10 şarkıdan sonra artık biz çünkü bayağı bir tek telde yapmayı düşünüyoruz. Çoğu şeyi. Tek telde artık sen yazı okur gibi okur hale geleceksin. Şimdi gelelim solfeje. Solfejde de birebir notaları söyleyeceğiz. Notaların seslerini. Altta zaten MIDI sesi de duyacaksınız. Ben de söyleyeceğim. Siz de benle birlikte söylemeye çalışın. Sonuna kadar parçayı yapalım. Sonrasında diyelim zorlandığınız yer. Şimdi zaten buraya kadar analiz ettiniz ya. Her şeyi öğrendiniz. Notaları söylemeyi öğrendiniz. İyice ezberlediniz. En son solfeji yapıyoruz. Burada da sesleri dinleyerek ya da gitarda zaten çalacağız bunu. Gitarda çalarak söyleyebiliriz. Gitara çalmaya geçtiğimizde de bunun solfejini ayrıyetten gitarda da yaparız beraber. Burada ne yapıyoruz? Elimizde gitar yok, bir şey yok. Oturuyoruz, notaların seslerini bulmaya çalışıyoruz. İleride artık hiçbir şey olmadan, hiçbir ses almadan, belki sadece do sesi alarak kendimiz bu şekilde bir şarkıyı okuyabilecek hale geleceğiz inşallah. Belki 50 şarkı sonra olacak ama olacak bir şey. Güzel, zevkli bir şey değil mi Oğuzhan?
Aynen hocam. Çok dinlemek gerekiyor değil mi hocam böyle şeyleri?
Aynen ve kulağımıza yer ediyor. Buradaki aralıkları seslendire seslendire hem şarkıları dinlediğimizde aa bu aralık dörtlü aralık demeyeceksin. Direkt içselleştirdiğin için parmağın direkt otomatikman gidecek. O yüzden de bir işe yarayacak. Yani gitarda da solo çıkartırken ya da kendi müziğini yaparken çok işine yarayacak bir şey. Başlıyorum. Baştan sona kadar okuyorum. Sen de benimle birlikte oku, takip et. Dediğim gibi takıldığım bir yer olursa bir daha baştan alıp bir daha başlarsın. 2, fa, fa, si, si, do, do, re, re, do, si, do, do, la, la, si, fa, fa, sol, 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 fa, mi, fa, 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 si, si, la, do, si, fa, fa, si, si, do, do, re, re, do, si, do, do, la, la, si, fa, fa, sol, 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 fa, mi, fa, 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 si, si, la, do, si, si, la, si, la, sol, sol, si, la, sol, fa, si, la, si, la, sol, sol, si, la, sol, fa, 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 sol, sol, si, la, sol, fa, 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 re, do, si, la, si, mi, fa, sol, fa, mi, fa, re, mi, fa, mi, re, do, si, mi, fa, sol, fa, mi, fa, re, mi, fa, mi, re, do, si. Ne güzel bitti değil mi si? Si.
Orada nefes kesildi herhalde.
<clears throat> Nefesimiz kesildi. Arkadaşlar benimle birlikte mutlaka okuyun. Dediğim gibi bunu baştan alıp bir daha okuyun. Baştan alıp bir daha okuyun. Bence burada bitirelim. Arkadaşlar biraz uzun bir ders oldu. Bizim de ilk deneyimimiz oldu bu derste. Hem program da yeni bir program. Alta sizden fikirlerinizi yazmanızı istiyoruz. Uzun bir ders oldu ama her ders böyle olmayacak. Dediğim gibi 5-6 parça belki 10 parça sonra artık analizler biraz daha azalacak. Artık yeni bir şey geldiğinde sadece analiz edeceğiz. Hızlanacaksınız yani. Hep beraber hızlanacağız. O yüzden ilk dersimizde bol bol ne yapmaya çalıştığımızı anlamaya çalışın ve alta ne yapsınlar Oğuzhan?
Takıldıkları yerde yorum yazsınlar hocam.
Evet, yorumlarınızı mutlaka yazın. Fikir yazın değil mi Oğuzhan?
Fikirlerinizi belirtebilirler.
Başka ne yapsınlar?
Eğer videoyu beğendiyseler bize destek olmak için beğenebilirler, paylaşabilirler ve abone olabilirler.
Beğenebilirsiniz. Paylaşın. Abone olun. Bir de katıl butonumuz artık aktif. Katıl butonumuzdan bize destek olmak istersen oradan katılabilirsin. Derslerimizin daha detaylı analizleri ve sizlerle iletişimimizin daha sık olabilmesi için Twitch yayınına da bekliyoruz sizi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.